Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube Clash of Clans kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içeriği Titan ordusu ve Tazı Balon ordusu olacak arkadaşlar. Ama farklı bir versiyonuyla, farklı bir kombinasyonuyla göstereyim onu da size. İlk olarak iki tane Titan saldırısı yapacağım canlı. İki tane de Tazı Balon saldırısı yapacağım arkadaşlar. Bu kombinasyonda farklı olan geri çağırma büyüsü arkadaşlar. Bunu anlatayım size. Titan ordusunda Zeppelin'i indireceğim. Güzel bir verim almayı düşünüyorum indirdiğim yerde süper okçularla. Süper okçuları klonlama yapacağım tabii ki. Ondan sonra yani son görünmezlikte süper okçuları orada geri çağırma büyüsüyle alıp orduya dahil edeceğim. Titan ordusunun arkasına dahil edeceğim. Böyle bir farklı bir versiyon denemeyi düşünüyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Güzel bir video çıkacak mı? Hemen bir tane köy buluyorum. Bu saldırıya geçelim arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmiyorum. Evet arkadaşlar. Köyü buldum. Saldırıya geçiyorum. Şuradan şu okçu kulesine 6 tane balonu gönderiyorum. Peşinden de Zeppelin'i gönderiyorum. Hemen şuraya indireceğim onu. Bir görünmezlik. Bir tane daha atıyorum peşine. Klon. Yine bir görünmezlik. Son iki görünmezliğim kaldı. Bir görünmezlik daha. Temizliği yapıyoruz. Şöyle hop aldım okçular arkadaşlar. Şuradan saldırıya başlayalım. Şu duvarı kırarak. Hemen barbar, arkasından titanlar, kahramanları gönderiyorum. Bir tane kelle avcısı. Şuraya bir tane buz atacağım arkadaşlar. Çünkü bir koruyucu özelliği. Şuradan şampiyon duvarı kırıyorum ve şuradan da gönderiyorum arkadaşlar. Bakın. Burada orduya destek olacaklar.
Şöyle şampiyonun özelliği geliyor. Şuradan göndereyim. Şu içerideki duvarı kırarsa çok güzel olacak. Şuradan bir bebek ejder. Bir tane güdümlü çıktı. Kraliçe özelliğini bastım. Evet, Monolit çok fena vuruyor. Şuradan iki tane kelle avcısı atacağım. Evet, hiç alamadık ama en azından büyüyü denemiş olduk. Süper okçuları duvar kırmaya çalışıyorlar. Bu saldırı bu şekilde oldu arkadaşlar. Saldırıyı sonlandırıyorum. Şu an hemen ikinci saldırıya geçelim. Hemen köy buluyorum arkadaşlar. İkinci saldırı için geri geliyorum. Evet arkadaşlar, iki tane ikinci köyümü buldum. Burası biraz daha max. Bakalım nasıl bir saldırı olacak. Şuradan balonları gönderiyorum okçuya. Şu zeplini kartal tapın oraya indirmeyi düşünüyorum. Evet, güzel bir yere indi. Klon, öfke, görünmezlik. Evet, rakip köydeki görünmezlik de aktif oldu. Şöyle bir görünmezlik daha. Son görünmezliği atıyorum. Hadi al binayı. Evet, içeride asker kaldı. Ama ne kadar kaldı onu bilmiyorum. Şuraya bir tane bebek ejder atıyorum. Orduyu şuradan salacağım arkadaşlar. Monolit'e yakın salayım ki monolit'i almam lazım. Şöyle peşinden şifacılar. Şuradan bir duvar kıracağım. Şöyle bir barbar özelliği, koruyucu özelliği. Şuradan şampiyonu gönderiyorum. Şuradan da okçuları gönderdim arkadaşlar. Barbarın özelliğine basıyorum. Şu, ah be. Duvar kırıcı nereye gidiyorsun? Çok fazla savunma var.
Şuraya bir tane buz atıyorum. Orta taraf kaldı ama ya. Şuraya bir tane kelle avcısı atacağım. Şu köşeler için. Duvar kırıcıyı şuradan atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyüyü denemiş olduk. Aslında güzel bir büyü. Bunu kraliçe saldırısında da yürüyüşünde de yapabiliriz. Yine %85. Fena bir verim almadık. Neredeyse max'a yakın bir köydü. Evet, saldırıyı bitirdim. Tam da kalmadı pek. Saldırıyı sonlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi tazı balon saldırısına geçiyorum arkadaşlar. Aynı büyüyü kullanacağım. Bakalım orada nasıl bir verim alacağız. Evet, diğer köyüme geçiyorum. Yine bir köy bulup hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saldırı yapacağım köyü buldum. Güzel bir düzen aslında. Şuraya saldırıyı başlatalım. Şuradan bir balon atıyorum. Bir balon daha. Şuradan tazı peşine Zeppelin. Şu araya indireceğim kraliçenin oraya. Bir görünmezlik daha. Evet. Hadi kraliçeyle. Of, çok güzel. Kraliçeyi de al. Hemen büyücüleri aldık arkadaşlar. Çok güzel de verim aldık. Şuradan başlamak istiyorum. Şöyle bir tane bebek ejder, buz golem, barbar kral. Şuradan da duvarı kıracağım arkadaşlar. Şuraya bir tane büyücü atıyorum. Bir duvar kırıcı daha içerideki duvarı kırarsa çok güzel olacak. Barbar'ın özelliği. Şu arkadan bakın şöyle bıraktım arkadaşlar temizlik için. Bir de kelle avcısı gönderiyorum. İnşallah. Hadi kraliçeyi alamadık. Şurada kraliçenin özelliği gidecek muhtemelen. Hemen şuradan tazı balona başlayalım arkadaşlar.
Bir tazı daha. Balonları atıyorum. Şuraya bir tane buz atıyorum. Şu ortaya bir tane ve koruyucu özelliği. Şuraya bir tane hız atıyorum. Şuralara balonları serpiştiriyorum arkadaşlar. Bir tane arkada şey var. Hava savunma ve şöyle şuraya bir buz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın süper büyücüler nasıl arkada temizlik yapıyor. Şu 3 tane hava savunma ve X'ini alırsam çok güzel olacak. Şuradan bir tane şuraya minyon. Şuraya kraliçe hala hayatta. Ama köyü 3 diyemedik tabii ki. Evet, hava savunma vuruyor. Şunu da boşa atıyorum. Barbar ve rakip kraliçe hayatta arkadaşlar. Onlar olduğu sürece tabii ki tazı balon biraz daha zor olur. Savaşı da bitirdik. Son saldırıma geçeceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videolarıma beğendiyseniz like tuşuna basarsanız arkadaşlar ve videoları paylaşırsanız bizi mutlu etmiş olursunuz ve kanalımızın daha hızlı bir şekilde büyümesine katkıda bulunursunuz ve videodaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Farklı ordular isterseniz onları da yazabilirsiniz. Bu videodan sonra da yine gün içerisinde başkent saldırıları ve inşaatçı üstü nasıl hızlı bir şekilde yükseltilir videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki saldırım için de yine bir köy buluyorum. Geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine buldum bir köy daha. Son saldırımızı başlatalım. Şuradan bakalım binaya kadar gidebilecek miyiz? Bir tane. Şuradan atıyorum. Balon bir tane şuradan. Şuradan bir tane. Çok kötü yere gitti. Şuradan da Zeppelin'i gönderelim. Hop. Güzel yere düştü aslında.
Şöyle kaya saçarı da alsa. Şu şekilde güzel yer temizledik arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane bebek ejder atıyorum. Şuraya bir tane buz golem, barbar kral, kraliçe, bir tane kelle avcısı. Şuradan duvarı kıralım. Rakip kraliçeyi de aldık. Çok güzel. Bu bölümü temizlersek bakalım. Buralar bu tarafa gelecek galiba. Sola doğru. Bir tanesi oraya gitti. Şuradaki duvarı kırayım. Kraliçe içeri girsin buradan. Şuradan da tazı balona başlayacağım arkadaşlar. Evet. Çok güzel. İlerliyoruz. Bir, iki tane daha attım. Şuradan kraliçeye destek atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri çağırma büyüsündeki büyücüleri şuraya bir tane hız atıyorum. Şuradan bir tazı daha. Şuradan balonları ve şuraya bir tane buz. Hadi içeri çembere çembere hadi. Bir koruyucu özelliği. Şuraya bir tane hız atıyorum. Şu dışarılara ikişer tane balon atıyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane okçu bırakalım. Şuradan büyücüleri bırakalım. Son 37 saniye. Şuraya bir buz büyüsü. Şurada minyonları serpiştiriyorum. Evet, son 28 saniye şu zehir büyüsünü atıyorum. Genelde çıkmıyor klan kalesi. Bu şekilde de burayı da üçledik arkadaşlar. Evet, gerçekten büyüden iyi bir verim aldık. Denenebilirmiş. Aslında sevdim arkadaşlar ben bu saldırıyı. Güzel oldu. Yani geri çağırma büyüsüyle oradaki temizliği güzel yapabilirsek yine büyücüleri, süper büyücüleri alıyoruz ve yine bir şekilde kullanabiliyoruz orada. Bir sonraki videolarda bu zehir büyüsünü almayacağım arkadaşlar. Çünkü çıkmıyor klan kalesi. Çıkarsa da bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. En azından bir büyü, bir büyülü çok avantajlı oluyor. Hız büyüsü alabilirim ya da buz büyüsü.
O şekilde kullanabilirim. Yine bu tarz videoların devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Geri çağırma büyüsü videolarının yine yayınlayacağım arkadaşlar. İsterseniz de tabii ki yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı paylaşmak isterseniz yine paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve önümüzdeki hafta ayın 18'inde 11 binalar için altın bilet turnuvası yapacağız arkadaşlar. Yine bir hatırlatma yapmak istedim. Bu turnuvaya katılmak isteyen arkadaşlarımız 11 bina max ve max'a yakın olması gerekiyor. Ölü köyler ve önceden basılmış köyleri almayacağız arkadaşlar. Çünkü turnuvada adaletsizlik olur. Yani güçlü güçsüz olur. Bu turnuvada zevk vermez bize. Yani izleyiciye seyir zevki vermez. Onun için max ve max'a yakın 11 binalar alacağız. MC usulü turnuva yapacağız arkadaşlar. 32 takımlı. Videolarımızın altında arkadaşlar klan kodu yazıyor. O klana davet atabilirsiniz. Önümüzdeki haftayın 18'inde Cuma günü saatinde yine bundan sonraki videolarda da söyleyeceğim, belirteceğim, hatırlatacağım size arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı izlerken size iyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.